Evet, Swedish Baklava'dan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu biraz farklı. İsveç hakkında, evet, ama biraz eskilere gideceğiz. Bugünün konusu dünya tarihinin en büyük araba hırsızlığı. Peki dünya tarihinin bu en büyük araba hırsızlığının İsveç'le ne alakası var? Gelin hep beraber öğrenelim. Dünyanın en büyük araba hırsızlığını nasıl öğrendim? Ben uzaktan çalışmayı seven bir insanım. Ama ofisten çalışmanın da güzel yanları var. Bu da onlardan biri, bu tür hikayeler. Özellikle yeni bir ülkeye taşındığınızda orada kültürü, orada geçmişi öğrenmek gerçekten ancak o insanlarla çalışarak, çok zaman geçirerek olan bir şey. Örneğin Türkiye'de büyümüş herhangi bir insana bir Avrupa yakası demek çok fazla anıyı canlandıracaktır. Ama Türkiye'ye sonradan gelmiş birine Avrupa yakası derseniz muhtemelen hiçbir şey hissetmeyeceklerdir. Bu tür şeyler de biraz onun gibi. Yani herkesin o toplum bilinciyle yerleşmiş, hep beraber deneyimledikleri, öğrendikleri bilgiler. Fakat sizin hiçbir bilginiz olmuyor. Bazı durumlarda bazı referansları kaçırıyorsunuz doğal olarak. Bu da onlardan biriydi. Bir hikaye anlattılar. Ben de biraz daha araştırıp sizinle paylaşmak istedim. Şimdi dünyanın en büyük araba hırsızlığı. Peki İsveç'le alakası ne? Mağdur olan İsveç. O yüzden İsveç'le direkt alakalı diyebiliriz. Peki alt başlığımız ne? Kuzey Kore'nin İsveç'ten çaldığı tam 1000 adet Volvo. Evet, yanlış duymadınız. Tam 1000 adet Volvo'yu Kuzey Kore İsveç'ten tırnak içinde çalmış diyelim. Peki nasıl? Biraz anlatalım geçmişini. 1970'lerde Kuzey Kore savaşı bir arkasında bırakmış, ekonomik olarak kalkınmaya çalışan bir güç görünümü veren bir ülke. O dönem İsveç'te bu ülkeyi hem açık bir pazar, hem gelişmekte olan bir ülke, hem destek olunabilecek bir ülke, hem de ekonomik olarak da gelir elde edilebilecek bir ülke olarak gözlemleyip oraya yatırım yapma kararı almış. İsveç, Kuzey Kore ile ekonomik olarak ilişkilerini hızlandırmaya başlamış yavaş yavaş. Hem ekonomik olarak bazı anlaşmalar imzalanılıyor, hem ilişkileri de sıkılaştırmaya çalışıyorlarmış. Hatta öyle ki 1975 yılında Kuzey Kore'de açılan ilk konsolosluk da İsveç'e ait. İlk İsveç devleti oraya gidip konsolosluğunu da açmış. 1975'in kışında da ilk konsolos görevlendirilmiş ve Kuzey Kore'ye gitmiş. Oraya gittiğinde gözlemlerini de anlatmış. Şu şekilde tanımlamış: yapacak o kadar hiçbir şey yoktu ki ne merkezde içilecek bir kafe, ne bir yere gidilip vakit geçirilebilecek bir yer. Tek yapabildiğim Volvo'ma binip Kuzey Kore'nin sokaklarında gezmekti şeklinde açıklamış o dönemki durumu. O dönem ekonomik anlaşmalar Batı ile ilişkilerde hızlanırken çok büyük anlaşmalardan birini de Kuzey Kore Volvo ile yapmış. O dönem güvenliğiyle de sağlamlığıyla da nam salmış bir araç. Volvo'nun 144S sedan modeli.
Halen şu an İsveç'te de sokaklarda tek tük nadiren de olsa görülebilecek çok eski bir araç. Kuzey Kore'de tabii bunun ünü gitmiş, araç da lazım. Tam 1000 adet sipariş vermiş Volvo'ya. Tabii ki Volvo üretime başlamış. 1000 adet 1970'lerde gerçekten iddialı. Volvo verdiği söze uyarak 1000 adet Volvo 144S'yi Kuzey Kore'ye yollamış. Tabii Kuzey Kore sadece Volvo ile anlaşmalar yapmıyor. Sadece İsveç'le de anlaşmalar yapmıyor. Farklı Batı ülkeleriyle de anlaşmalar yapıp hem ağır sanayi teçhizatları satın alıyor ve bunları da fabrikalarında değerlendirmeyi planlıyor. O dönemin konsolosu bir şey fark etmiş ki Kuzey Kore'nin Avrupa'dan, Batı'dan aldığı bu ağır sanayi araçları, her şey aslında depolarda çürümeye terk ediliyor ve Kuzey Kore hiçbirini kullanabilecek kapasitede değil. Hatta öyle bir planı varmış gibi de durmuyor. Bu yüzden bununla ilgili çekincelerini de bir yandan Stockholm'e raporluyor. Bu raporlar gelirken bir yandan hala ekonomik ilişkiler düzeltilmeye başlarken Kuzey Kore'nin aldığı bütün malzemeleri hiçbir şekilde değerlendirmemesi de devam ederken bir de üstüne borçların ödeme günleri geliyor ve Kuzey Kore bunların hiçbirini ödememeye başlıyor. Yani ortada bütün malzemelerin yollandığı, büyük bir hevesin, büyük bir planın olduğu, büyük bir kalkınma beklentisinin olduğu bir ülke hem borçlarını ödemez hem de aldığı hiçbir malzemeyi de kullanmaz konuma geliyor. Zaman geçtikçe anlaşılıyor ki Kuzey Kore'nin hiç ne bu malzemeleri kullanmaya niyeti var ne de borçlarını ödemeye niyeti var. Tabii yıllar yıllar geçiyor. Volvo 144S'nin 1000 adet Volvo'nun paraları da hala ödenmiyor. Fakat Volvo'nun tüm arabaları Kuzey Kore'ye yollaması sebebiyle Kuzey Kore'de Volvo araçlar tüm sokaklarda yıllardır görülüyormuş. Kuzey Kore'de bir Volvo görmek çok normal karşılaşılan bir durum haline gelmiş o dönem. Arabalar eskidikçe, bakımları yapılamadıkça bunlar da yavaş yavaş azalmaya başlamış. Ama hala tek tük de olsa Volvo'nun sokaklarda görülebildiğini okudum. Bununla ilgili de çok güzel eski fotoğraflar var. Hatta bazı fotoğraflar var. Bir caddede sadece Volvo araçlar geçiyor. Tek tip 144S. O yüzden gerçekten çok ilginç geldi bana yani. Hiç böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Bu 1000 adet Volvo'nun parasına ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Hala borç duruyor. Fakat bir İskandinav ülkesinde bir borcunuz varsa bu borcun unutulmasını beklemezsiniz muhtemelen. İsveç de bu borcu 1975'lerden beri unutmamış durumda. Her yıl 2 adet olmak üzere faturayı güncelleyip güncel faiziyle birlikte iletiyor Kuzey Kore'ye. Tabii umudu var mı bilmem. Sanki çok umudu da yoktur diye düşünüyorum ama yine de borç borçtur. Faturaları güncelleyip yolluyor. Peki günümüzde Kuzey Kore'nin borcu ne kadar? Bu güncellenen faturalar 322 milyon dolara ulaşmış vaziyette. Yani o yüzden tarihin en büyük araba hırsızlığı da Kuzey Kore tarafından İsveç'ten çalınan 1000 adet Volvo'dan oluşuyor. Peki İsveç ne yaptı? Arayı bozdu mu? Hayır. İsveç hala Kuzey Kore ile ilişkilerini sürdürüyor. Kuzey Kore'de hala Konsolosluğu bulunuyor. Kuzey Kore'de konsolosluğu, temsilcilikleri bulunmayan Amerika, Kanada, Avustralya gibi ülkelerinde koruyucu devleti statüsünde hala çalışmalarını sürdürüyor. Ama tabii ki bu faturayı yollamamak demek değil. Her yıl iki kere güncelleye güncelleye o faturalar gidecek. 322 milyon dolar bakalım hangi seviyeye gelecek. Umarım günün birinde Kuzey Kore bu borcu ödemeye karar verir. Biz de pek de ümidimiz olmasa da Kuzey Kore'nin bu borcunu da buradan hatırlatmış olalım. İlginç bir anekdot olarak benim ilgimi çekti. Sizin de ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Bu tür videoları da yavaş yavaş oradan buradan duyduğum, öğrendiğim çeşitli bu tür bilgiler içeren videoları da çekmeye çabalayacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir anekdot olarak. Eğer bu videoyu beğendiyseniz hemen alttan beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, belki yorumlarınızla zenginleştirmeyi unutmayın. Eğer hala abone değilseniz de Swedish Baklava YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Bizi çok motive ediyor bu tür şeyler. İsveç'ten yavaş yavaş baharın geldiği o günlerden herkese sevgiler, selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.